Yaklaşık 6 ay önce alabildiğimiz bu arsanın projeleri şu anda çizilmekte. Önümüzdeki bir ay içerisinde de büyük ihtimalle inşaat ruhsatını alacağız.
Yıllardır süren bir su sorunu var. İşkence yapar gibi İzmir'e su arkanızdan geçiyor. Fakat kuyudan su kullanılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bazı çalışmalar var ama bu görev bize tevdi edilirse inanıyorum çok çabuk bir şekilde bunu halledeceğiz.
Su sorunu diyor, önünden geçiyor. İzmir Büyükşehir'e gidiyor, belediye başkanım burada. O tonlarca basınçtan su alacakmış. O sanayi sitesi kurulurken biliyorsunuz doğru yol iktidardı. Yücel Karaşan çok uğraştı ona. Bakanlarla ilişkisi varken oradan su alayım diye. Ama olmadı, olmaz, alamazsın. Ama bir şey daha söyleyeyim. Bu şu anda bu sulara İZSU bakıyor. İZSU binasını biliyor musunuz başkan? Ya da İZSU'nun genel müdürü kaçıncı katta biliyor musun? Ama ben o genel müdürün odasına o sanayi sitesi kooperatif başkanlarını götürdüm. Hem su sorunu hem altyapı sorunu için görüştürdüm. Orası tüzel kişilik olduğu müddetçe altyapıda İZSU'nun şartlarına uymadığından dolayı şu anda alamayız dediler.
Beşinci defa başkan seçildiniz Ali Esnaf Odası'na.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Düşüncelerinizi... Bir dakika arkadaşlar.
Öncelikle Ala Esnaf ve Sanatkarına bugünkü genel kuruldaki saha duruşundan dolayı teşekkür ederim. Seviyeli, çok düzgün bir seçim yaptık. Ve sonuç yine bugüne kadar 4 dönemde olduğu gibi daha önceki bu 5. dönemde de takdirlerini bizden yana kullandılar. Biz bugüne kadar onlara hizmet etmekten zevk aldık, mutlu olduk. Bundan sonra yine onların emrindeyiz. Biz 4 yıl önce nasıl bu Esnaf Sanatkarlar Odası'nın yetkisini alıp amaneti bugün iade etmişsek, 4 yıl sonra bugünkünden bu odayı daha iyi yerlere taşıyarak onlara karşısına çıkacağız. İnşallah kazanan Ala Esnaf Sanatkarlar Odası olmuştur. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Tamam mı? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam.
Tamam, tamam.
Topluca bir fotoğraf alalım.
Özdemir. 5. Kadir Karaçor. 6. Serdar Berk. 7. Ali.